otuz Mayıs Cuma günü, yani bugün. Merkür Güneş'in tam kalbine giriyor. Bugün Merkür astrolojideki en güçlü pozisyonlarından birine geliyor. Güneş'in tam kalbine, yani cazimi konumuna. Peki bu ne demek? Şöyle düşün. Merkür normalde Güneş'e yaklaştıkça yanık sayılır. Yani biraz karışık çalışır. Ama bir an gelir ki tam kalbinde yer alır ve aydınlanır. İşte o an zihinsel ışıklar yanar, algılar açılır, evrenle sinyal senkronu yapılır. Bugün zihnini meşgul eden konuların netleşmesi için harika bir gün. Karar almak, manifesto yazmak, konuşmak, barışmak, anlatmak, başlatmak hepsi süper destekli. Eski sevgili mesaj attıysa şaşırma. Çünkü evren bugün konuşmak istiyor. Aklındaki o projeyi mutlaka yaz. Başla ya da paylaş. Merkür yaz bebeğim yaz diyor. Ve en güzeli cazim saati on dokuz kırk beş ile yirmi kırk beş arası. Bu bir saatlik büyülü aralıkta eline kalemi al ya da içinden geleni dile getir. Çünkü bugün söylediğin ya da yazdığın kelimeler sihir gibi çalışacak. Unutma, bu enerji her zaman gelmiyor. Zihinsel detoksa mı ihtiyacın var? Yeni bir başlangıç mı bekliyorsun? Sadece frekansı tuttur ve konuş. Beğendiysen videoyu like'la, kanala abone olmayı unutma. Ve yorumlara yaz. Bugün hangi niyetle evrene mesaj yolluyorsun? Güneşin kalbinden herkese zihin açıklığı diliyorum. Görüşürüz.